Dostlar selamlar. Spor Depor YouTube kanalında Transfer Box programındasınız. Fenerbahçe'de hareketli günler devam ediyor. Bir yandan Feyenoord'un elemesi, ondan sonraki rakip belli oldu. Benfica Nice galibiyle oynayacak eğer Feyenoord'u geçerse Fenerbahçe. E, transferde her gün yeni isim çıkıyor. Hala birçok mevkiye takviye lazım. Yani anlayacağınız dolu dolu bir program bizleri bekliyor. Ama öncesinde bizim ailemizin bir parçası olmak, bizlere destek vermek isterseniz beğenip abone olup Spor Depor ailesine yeni kurulan bu güzel kanalı destekleyebilirsiniz diyorum. Ve yavaştan Fenerbahçe gündeminde neler var, Berke nasıl sorular bize çıkardı, hep beraber bakıyoruz ve cevaplarımla sizlerle başlıyoruz. Berke de ilk soruda Feyenoord'la başlamış. Fenerbahçe'nin Feyenoord maçına artık saatler kaldı. Genel perspektiften baktığında maç ile ilgili beklentin nedir? En başında söyleyeyim, en sonda söyleyeceğim, Fenerbahçe'nin geçmesi gerekiyor Feyenoord'u. Ama bu Feyenoord takımını kolay bir kura yapmaz, kolay bir tur eşleşmesi yapmaz. Feyenoord geçtiğimiz sezon e, Şampiyonlar Ligi'nde ilk turdan çıkmayı başarmış. Bir üst turda Milan'ı elemiş. Inter'e elenmese Inter finale yürüdü. Belki de çok daha üst turlara gidebilecek seviyedeydi. Ama bu takımla şu takım arasında fark olduğunu da söyleyelim. Neden? Kaptan Hancko gitti, Igor Paixão gitti. Devre arasında Jimenez gitti. Yani Fenerbahçe'nin şu an oynayacağı Feyenoord'la geçtiğimiz sezon o en üst seviyede performans veren Feyenoord arasında farklar olduğunu söyleyelim. Ama Feyenoord çok iyi bir geçiş takımı. Çok hızlı oyun kuruyorlar. Ön alan presine çok ciddi önem veriyorlar. Fenerbahçe'ye kalecisine kadar pres yapacak bir Feyenoord izleyeceğiz biz. Ve ilk maçın orada olması sebebiyle skor avantajını almak isteyecekler. Beraberlik tabii ki yetmeyecek. Tek gollü galibiyetle bile İstanbul'a gelmek isterler mi? Oraya soru işareti bırakayım. Bu yüzden varını yoğunu ortaya koymak isteyen bir Feyenoord takımı izleyeceğiz Fenerbahçe'ye karşı. Diğer yandan Fenerbahçe oynadığı hazırlık maçlarında aslında farklı partilerde farklı oyun yapıları gördük. Fenerbahçe üçlü de oynadı, dörtlü de oynadı. Üçlü daha iyi oynadı ve Feyenoord'a karşı muhtemelen üçlü savunmayla sahaya çıkacak Jose Mourinho. Özellikle Benfica maçının ikinci yarısıyla Lazio maçı Fenerbahçe için referans maçlar. Benfica'nın ikinci yarısında skor dezavantajına rağmen geriden gelmeyi üçlüyle başardı. Lazio'ya karşı oyunu üçlü savunmayla tuttu Jose Mourinho ve beklediği takviyeler henüz gelmese dahi Feyenoord'a karşı istediği sonucu sahadan alacak, Feyenoord'u eleyecek güce sahip. Bir üst tur için zaten konuşuruz ama Feyenoord takımı varını yoğunu sergilediği takdirde Fenerbahçe'yi çok zorlayabilecek. Özellikle savunma arkası koşullarıyla, hızlı oyunlarla Fenerbahçe'yi ağına düşürmeye çalışacak bir rakip.
Fenerbahçe burada hazırlık maçlarında olduğu gibi hızlı seri paslaşma, verkaçlarla Jhon Duran'ı maksimum seviyede aktif kullanarak gireceği pozisyon ve pozisyonlarla ceza sahası içinde özellikle stoper ikilisinin, Watanabe'nin de yeni gelmesiyle beraber orada yeni oluşmaya çalışan Feyenoord'un stoper ikilisinin uyumsuzluğundan faydalanmaya çalışacaktır. Ben Jhon Duran üzerinde kaliteli işler beklediğim bir eşleşme. Çünkü ona uygun bir rakip, ona uygun bir savunma hattı var karşıda. Ama tekrar altını çiziyorum. Fenerbahçe taraftarında bazı kesimlerde çok çantada keklik gözüküyor Feyenoord eşleşmesi. O kadar çantada keklik değil ama Fenerbahçe turun doğal favorisi olduğunda net bir şekilde söylemem lazım sizlere. Buradan bir üst tur eşleşmesine bağlayalım. Fenerbahçe Feyenoord'u geçmesi halinde Nice Benfica eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. Bildiğiniz gibi Brüj Salzburg eşleşmesini tabii ki es geçti Fenerbahçe. Yani ortada zor bir kura varsa Fenerbahçe onu çeker. Benfica ile bir yerde karşılaşacağını herkes çok emindi bu yüzden. <laughs> Her neyse, Fenerbahçe'nin playoff turu eşleşmesini ihtimal açısından nasıl buldun diye gelmiş sıradaki sorumuz. E, Nice Benfica eşleşmesi Benfica'nın favori olduğu ama Nice'in burada sürpriz at olduğu eşleşme. Nice geçen sezon çok dayanıklı bir takımdı fiziksel anlamında ama kaleci Bulka da gitti. E, Laborde gitti forvetleri. Evan Guessand'ın ayrılığı konuşuluyor. Boga yine ayrılacak. Moukoko ayrıldı. Yani Nice kulübünün o fiziksel gücünü özellikle hücum anlamında sahaya sergileyen oyuncuların birçoğu Benfica eşleşmesinde olmayacak. Benfica ise daha yakından tanıdığımız, daha geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe'nin hazırlık maçında tekrar sahada güçlerini birbirine karşı test etme imkanı bulduğu bir takım. Ve Benfica bence bu playoff'un en iyi takımıydı. En zorlu rakibiydi. Neden? Bir kültür takımı, Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi ve Fenerbahçe'nin mevcut durumda özellikle Kerem Aktürkoğlu, olası Florentino gibi farklı transfer ihtimallerini de masada otururken aslında Benfica'nın doğal rakibi haline gelmesi bunları da etkileyecek. Benfica iyi de yatırımlar yaptı. Rios'u aldı. Forvetleri zaten Pavlidis'in arkasını çok iyi diziyorlar. Orada bir sistem takımı yarattı Bruno Lage ve sistemde ona karşı gelen, bakınız Orkun Kökçü gibi kendi sistemine uygun olmayan oyuncuları da çok güzel egale edip yerlerini doğru oyuncularla doldurmayı başardı. Benfica'yı bu Nice karşısında doğal favori haline getiriyor. Bu soru için bana sorduğunuzda önce bir Feyenoord'u geçelim diyorum. Feyenoord'u e, sıkıntısız, sakatlıksız, cezasız geçtiğimiz takdirde ben Benfica ile eşleşeceğimizi düşünüyorum. Ama Nice Benfica'yı fiziksel anlamda cidden yıpratacaktır. Burada Benfica'nın vereceği hasarlar, Benfica'nın Fenerbahçe'ye olası eşleşmeye nasıl geleceği de turun kaderini belirler. İlk maçta, özellikle hazırlık maçında Fenerbahçe ikinci yarıdaki oyunuyla Benfica'yı zorladı ve Mourinho'nun cebinde aslında orada kilidi nasıl açacağına dair şifreler var. Ama altını çize çize şu noktada şunu demem gerekiyor. Fenerbahçe'nin mevcut kadrosu Feyenoord'u elemeye yetecektir belki ama Benfica Nice eşleşmesinden gelecek rakibe karşı, muhtemelen Benfica'ya karşı orta saha açığı altı numaraya çok ihtiyacı var Fenerbahçe'nin ve kanat forvet. Bu iki transferi muhakkak bu eşleşmede sahada görmemiz lazım. Şu an takımıyla idman yapan, oynamaya hazır bir oyuncuyu Fenerbahçe'nin bu eşleşmeye, olası eşleşmeye muhakkak getirmesi lazım. Çünkü o işi Ağustos'a bırakırsan bu eşleşmeyi kader anlamında çok etkilersin ve olası Şampiyonlar Ligi biletini kendin yakmış olursun diyeyim.
Sıradaki soruyla devam edelim. Sıradaki soru transfer sorusuyla gelmiş. Fenerbahçe gündeminde birçok orta saha girip çıkıyor. Doğru. Son olarak Lucas Paqueta gün ismi gündeme geldi bak. Hatta Brezilyalı yıldız için Jose Mourinho'nun devreye girdiği iddia ediliyor. Lucas Paqueta Fenerbahçe'nin hücum sistemine nasıl bir katkı sağlar? Paqueta'yı keşke alsak. Zaten Fenerbahçe'nin gündemine girebilir mi? Fenerbahçe alabilir mi? O soruyu ayrı cevaplayalım. Ama Paqueta konusunda farklı bir durum vardı. İngiltere'de bahis soruşturmasına adı karışmıştı Paqueta'nın. Hatta Manchester City'ye transferi o dönem bu yüzden olmamıştı. yirmi yedi yaşındaki Brezilyalı'nın seksen beş milyon sterlinlik serbest kalma bedeli vardı West Ham'da ve Manchester City yetmiş milyona kadar çıkmıştı. Paqueta'yı alacaktı yani. Orada bahis soruşturmasına adı karıştı. Özellikle sarı kart gördüğü maçlarda bahis manipülasyonu yapıldığı iddia edildi Paqueta ile alakalı. Ama son günlerde bundan aklandığı haberleri İngiliz medyasına çıktı ve Manchester City'nin gündeminde tekrar var Paqueta. Yani Fenerbahçe'nin gündemine gelir mi? Bahsi geçen bonservisler çok farklı bonservisler ve Fenerbahçe zaten buralara çıkabilse bambaşka e, mevkilere daha upgrade, daha üst seviye oyuncular almaya çalışır. West Ham antrenörü Graham Potter da satmayacağız, West Ham'a sadık bir oyuncu demişti. Ya City istiyor adamı. Bizim bu durumda zaten araya girip alma ihtimalimizi ben pek olası bulmadım. Birçok orta saha yazılıyor ve Premier Lig'den özellikle orada transfer dönemi kapandıktan sonra daha üst segment isimler piyasaya düşecektir Fenerbahçe ve diğer kulüpler için. Ama Paqueta biraz uçuk bir isim. O yüzden olma ihtimali düşük. Fenerbahçe oraya, yani Avrupa'da transfer dönemi bittiği noktadan sonraya bir mevki bırakabilir. Ama Fenerbahçe'de şu an kaleci krizi var. altı numara krizi var. Orta sahaya acaba Hakan Çalhanoğlu da gelecek iki farklı adam mı alsak diye düşünülüyor. Hem sağ kanat hem sol kanada transfer alınsa mı diye kafada bir yerde var. El Nesri'ye acayip bir teklif gelirse Suudi Arabistan tarafından yeniden bir forvete girer miyiz var. Yani Fenerbahçe denklemdeki soru işaretlerini bire ikiye indirebilse ondan sonra belki fırsat transferi kovalar ama beş altı seçeneğin hepsini oraya bırakma lüksü Fenerbahçe'nin yok. Haftaya lig başlıyor beyler. O yüzden <laughs> yani Paqueta ismi uçuk bir isim ama o tarafa özellikle bu üst segment yıldız transferine Fenerbahçe çok çok medet ummadan en fazla iki bilemedim bir adam bırakarak devam etmeli bence. Sıradaki soru Bentancur'dan gelmiş. Orta saha gündeminde Rodrigo Bentancur'un yer aldığı ifade edildi. Bentancur'un pasör kimliği Fenerbahçe'nin orta saha kurgusunda kullanacağı formasyonlarda çeşitlilik sağlar mı? Bentancur hem dört üç üçte oynadı Tottenham'da geçen sene. Orada altı numara önünde iki sekizle beraber arkadaki toplayıcı, süpürücü rolde ön libero olarak oynadı. Hem de e, Bissouma ile beraber yan yana oynadığı Avrupa Ligi maçları vardı ki Tottenham geçen sezon bildiğiniz gibi Avrupa Ligi'ni kazanan takımdı. Orada iki farklı rolde de görebiliyoruz Bentancur'u. Hatta gurme bilgi, Boca Juniors altyapısında on numarada oynadı Bentancur. Yani ayağının düzgünlüğünü oradan e, yola çıkabilirsiniz. Yani on numara eskisi gibi oynamıyor tabii ki. Gençliğinde oynadı ama Normalde altı ama sekiz de oynayabilen, oyunun iki yönünde oynamaya meraklı, fiziki anlamda güçlü, hem yerde ikili mücadele hem havada ikili mücadele konusunda belli bir seviyenin üstünde bir adamdır. Yaşı da iyi, yirmi yedi yirmi sekiz yaşındadır Bentancur. Yani mesela diyorum ya, oradan düşecek adam, Premier Lig'den düşecek adam sözleşmesinin son senesinde Bentancur bir sene kalmış ve Tottenham bu yaz elden Bentancur'u çıkartacak belli. Ederinden daha düşüğünü çıkartacağı belli. Çünkü orta saha arayışında Palhinha'yı renklerine bağlıyor şimdi Tottenham. Ben Palhinha'yı çok istiyordum. Önceki programları izleyenler hatırlarlar. O Tottenham'a nasip olacak gibi. O yüzden Bissouma'yı veya Bissouma artı Bentancur'u ikisini birden elden çıkaracak Tottenham. Bu yüzden Fenerbahçe'nin orta saha transferi için doğru adreslerden biri Tottenham kulübü olabilir. Oradan bir pazarlıkla doğru ismi daha uygun fiyata alabileceğiniz bir atmosfer var. Ve Bentancur da Türkiye Ligi'nin üstünde bir adam. Orta sahada Fenerbahçe'yi toplayabilecek, gerek o fiziksel dayanıklılığı verebilecek hem de pasörlüğüyle fark yaratacak, oyunu iki yönlü oynayan orta saha oyuncusu rolünü Bentancur'a rahatlıkla verebilirsiniz. Ha Bissouma Bentancur ikisi olursa Fred'le beraber kendi tankınızı üretirsiniz orta sahada. O ayrı konu ama benim beğendiğim bir isim Bentancur. Bu transferde aslında Fenerbahçe'nin orta saha kurgusunu bilerek konuşmamız gerekiyor. Hep ne konuştuk? Hakan Çalhanoğlu, Granit Xhaka gibi bir pasör altının yanında öteki tarafta Fred'i koyacak, diğer tarafa sert agresif iki yönlü bir adam bakıyor. Hep Bissouma örneğini verdik. Burada yine Hakan Çalhanoğlu, Fred, Bentancur üçlüsü de olabilir. O da çok üst seviye bir üçlü haline gelir ve ileri üçlüyü çok rahatlatır hücum anlamında. E beklerin artık hızlı. Nelson Semedo da Archie Brown da hızlı oyuncular. Yani Fenerbahçe'nin kafada gitmek istediği yeri anlıyorum ama artık beş Ağustos bugün ve hızlanma vakti. Çünkü bahsi geçen formasyonda bir değil iki orta saha gerekiyor Fenerbahçe'ye ve artık bekleme lüksümüzün olmadığı yere geldik. Feyenoord eşleşmesine bence yetişmesi gerekiyordu. Ondan sonrasına ise artık hiç affı yok. O yüzden ya Bentancur mu geliyor? Artık pasör altı kim olacak? Bu gibi soru işaretlerinin yanına artık artı koyacak, tik atacak isimleri getirmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu transferinde önemli bir mesafe kaydetti. Bu transferi hem maliyet hem de taraftar bakış açısı bakımından nasıl değerlendirirsin sorusu. Kerem Aktürkoğlu bir gecede Sercan Hamzaoğlu'nun haberiyle ortaya çıktı. İşte Hakan Safi'nin Portekiz'e gittiği iddiasıyla beraber ve Fenerbahçe'nin oyuncu tarafıyla anlaştığı Benfica ile pazarlıkları ileri düzeyde Portekiz'de yürüteceğine dair haberler sosyal medya aracılığıyla hızlıca yayıldı. Kerem Aktürkoğlu için saha içi performansı değil, saha dışındaki olayları sebebiyle Fenerbahçe taraftarının büyük çoğunluğunun sıcak bakmadığı bir isim haline geldi. Onun da sebebi şu, yani saha içinde çift haneli skor katkısı veren, gole de yatkın, asiste de yatkın, işin hücum kısmında sorumluluk alabilen ve skora direkt katkı veren bir oyuncu. Onu bir ayıralım. Ama Galatasaray'da kaptanlığa yükseldiği Galatasaray'da sorunlu ayrıldı. Ondan sonra Benfica'ya geldi. Benfica'da sadece bir sezon geçirdi. Bence çok üst seviye skor ve asist katkısı yaptı. Şimdi burada da mutsuz. Yani saha içi bir mutsuzluğu var oyuncunun. Saha dışında Fenerbahçe taraftarına geçmişe yönelik atışmaları var. Fenerbahçe futbolcularına geçmişe yönelik atışmaları var. Fenerbahçe geçmişte de bu tarz transferler yaptı. Emre Belözoğlu'nu aldı, Tümer Metin'i aldı ve benzeri Fatih Akyel'i aldı. Ama sosyal medyanın bu kadar yaygınlaşmadığı bir dünyada rakip oyuncunun size karşı hakaretleri, sözleri, oyuncularınıza sataşmaları bu kadar göz önünde değildi. Fenerbahçe taraftarının Kerem'i e, transferi sonrası affedebilme süreci Kerem'in üstün performansından geçer. Tabii ki Fenerbahçe taraftarının ondan beklentisi direkt katkı vermesidir ama yenilgi anlamında e, faturanın Kerem'e kesilmemesi için Kerem'in en azından üst üste çok üst seviye futbolla Fenerbahçe kariyerine başlaması ve devam etmesi gerekir bence. Bir de bunun mali yük tarafı var. Çünkü Fenerbahçe taraftarı Bissouma'ya, Evan Guessand'a yüksekken, yani buralarda yirmi yirmi beş bonservisler varsa eğer bunlara verilse taraftarın gözünde gayet çok pozitif bir imaj oluşabilecekken böyle bir paranın Kerem'e veriliyor olması taraftar tarafından yine eleştirilen bir konu. Cengiz Ünder daha çok taze kendisi adına açıklama yaptı. O bonservisin, o maaş beklentisinin ve oynanan futbolun birbiriyle uyumlu olmadığını, taraftarın gözünden daha fazla beklentiye girildiğini onun hakkında bahsetti. Doğruydu bu. Yani Cengiz'e on beş verdiğiniz takdirde ondan on beş milyon euroluk futbol bekliyorsunuz. Ve şu an Kerem'den beklenilenlerden zamanında Cengiz'den bekleniliyordu. O çift taneli skor katkısı, uzaktan şutlar, oyuna direkt katkı verme. Bu yüzden Kerem transferindeki en büyük risk saha içinden ziyade saha dışında moralinin bozulmaya daha yatkın, takım oyunundan dışarı çıkmaya daha yatkın bir oyuncu olması. Kerem'e alınma kararı verilirse eğer Jose Mourinho'nun da Fenerbahçe yönetiminin de Fenerbahçe taraftarına çok iyi anlatması ve Kerem'in de sürekli belli bir formun üstünde performans sergileyerek taraftara kendini kabul ettirtmesi gerekir diyorum ve sıradaki soruya geçiyorum. Evet, beklediğim sorulardan biriydi Florentino sorusu. Sarı lacivertlerin Benfica forması giyen Florentino ile ilgilendiği iddia edildi. Sence Florentino'nun profili Fenerbahçe'ye uygun mu? Hem yerli basın hem dış basından bu haber çıkınca muhtemelen Benfica ile pazarlık masasındayken Kerem'le bir Florentino flörtü de dönmüştür masada dedirtti bana da bu haber. Yani şöyle söyleyeyim, Benfica'nın Rios'u almasıyla beraber geçen sezon kırk iki maçta oynattığı Florentino'nun elden çıkarılacağını öngörmek kolay. Ama Portekiz basınına yansıyan taraf oyuncu için otuz milyon eurolardan falan kapı açıldı ki ne Fenerbahçe ne Avrupa'daki bir başka kulüp Florentino için otuz milyon euro vermez. Onu bir kere <laughs> net bir şekilde ifade edeyim. Florentino'nun kötü bir oyuncu olduğu için yapılmaz bu. Ön libero mevkisinde özellikle benzer özelliklere sahip oyuncuların on beş yirmi bandından piyasada yer alabildiği için bence bu bedeller onun için çok fazladır. Fenerbahçe'ye katkı verir mi? Pres, alan, pozisyon bilgisi bakımından üst seviye bir oyuncu. Yani alanını kapatmayı çok iyi becerir. Çok güçlü, çok sert, çok agresif bir oyuncu değildir Florentino. Ama oyunu, futbolu çok iyi bilen ve Doğru sistemler içinde size maksimum katkıyı verebilecek bir oyuncudur. Yani ondan top sürmesini beklemeyin. Hızlıca topu ayağından çıkarmaya meyilli bir oyuncudur. Derin oyun kurucu rolü sakın beklemeyin. Yanında bir sekiz anca regista ile oynayabilir. Ama rakibin bir sonraki hamlesini tahmin ederek oyunu okuma yeteneği de onu özel kılan yeteneğidir. Bu da top kapma seviyesinin, top çalma seviyesinde istatistik kağıdında yükselmesine yol açar. Yani savunma katkısı yüksek, top kaybı sayısı düşük, modern altı numara profilinden bahsedebiliriz. Ama, ama diyorum, Benfica Fenerbahçe eşleşmesinde olası bir iki takımın birbiriyle oynama ihtimali Rui Costa'yı burada Florentino transferinde de geriye bastırmıştır muhtemelen. Yani durduk yere Fenerbahçe'ye gönderebilecekken aynı teklifi yapan başka bir takıma da gönderme ihtimali daha yüksektir Rui Costa'nın. Fenerbahçe'de özellikle altı numarada farklı profillerden farklı isimler çıkıyor, görüyoruz. Ya Florentino ismi biraz daha sonraya bırakılsa çok daha uygun alınabilecek bir isim. Çünkü istedikleri bedeller piyasanın çok üstünde bedeller. Ve Portekiz takımlarının belki sonlara doğru kiralama hamlelerine de sıcak baktığını biliyoruz bu tarz durumlarda. Yani şu ön elemedeki durum Benfica'dan elenip elenmemesine bağlı olarak veya kadronun son durumuna bağlı olarak Florentino çok daha ucuza gelebilir transfer döneminin ilerleyen zamanlarında. Ama Fenerbahçe'ye şu an bir oyuncu lazım. O da Florentino'yu söküp almakla olabilir mi? Oraya bir soru işareti bırakıyorum. Aha, azıcık da kanat konuşalım ya. Ses getirecek bir kanat transferi peşinde olan Fenerbahçe Alejandro Garnacho'yu listesine aldı. Garnacho'yu takım oyununa etkisi açısından nasıl değerlendirirsin sorusu gelmiş. Manchester United'da tutmayan oyuncuya ben tutmamış demem. <laughs> Öncelikle onu diyerek başlamam lazım. Yani futbolcu öğütme konusunda özellikle Sir Alex Ferguson'dan sonra ekol bir takım oldu Manchester United. Amorim de buna çözüm üretemedi. Ya oyuncuları yüksek bedellere transfer ediyorlar ve sonrasında bir sene sonra hemen vazgeçebiliyorlar. Mbeumo'nun göbeğini de gördük. Ne kadar para verdiler adama, şimdi onu eleştiriyorlar. Daha geleli iki hafta olmamış. O yüzden Manchester United'da oyuncu e, seviyesinde tutabilmek çok zordur. O yüzden tutmayan oyuncuya mesafeli yaklaşmam. Bunu diyerek başlayayım. İngiltere basında da sürekli Jose Mourinho'nun Manchester United'dan bir oyuncu alacağına dair, Rashford'u alamadı, Barcelona'ya gitti. Bir haber çıkıyor. Daily Mail'de çıktı en son. Şimdi Jadon Sancho Dortmund işi olmadı. Fenerbahçe'nin yine gündemine gelir. bir. iki. Antony Betis alamıyor. İstenilen bonservisi karşılayamıyor. Ya yeniden kiralayacaklar ya da satacaklar. Antony Fenerbahçe'nin gündemine gelir ve üç. Garnacho. Garnacho da yaşı sebebiyle daha üst seviye takımların da transfer gündeminde özellikle yakından takip ettiği, bonservis vermeye bu üçü arasından en yatkın oyuncu oldukları isim. Ama Garnacho'nun e, seviye bakımından diğer ikisinden daha yukarıda olmasının sebebi genç yaşına rağmen hem skor katkısının olması, oyun tekniğinin çok yüksek olması hem de potansiyelinin çıtasının çok yükseklere çıkabilmesi. Garnacho hakkında da Amorim dün Amerika kampında konuşmuş. Hatta orayı aldım bu programda sizlerle paylaşmak için. Garnacho gerçekten yetenekli bir çocuk ama bazen işler yolunda gitmiyor diyor Amorim. Bunun ne olduğunu tam olarak açıklayamıyorsunuz. Açıkça başka bir takımda farklı bir şey istediği anlaşılıyor. Yani Garnacho'yu göndereceğiz diyor <laughs> Amorim kısaca.
Ama Manchester United'ın da Alex Ferguson'dan sonra ekolü değişti. Mesela şöyle bir anı anlatayım size. Dimitar Berbatov Manchester City'nin ilk satıldığı dönem Araplara Manchester City ile anlaşmıştı Tottenham. Acayip bir bonservis veriyordu City Tottenham'a ve transferin son günü, o deadline günü Berbatov uçağa bindi, Manchester'a gidiyordu. Manchester'a indi. Manchester Havalimanı'nda Sir Alex Ferguson karşıladı. Berbatov'u Manchester City yetkililerinden önce Manchester Havalimanı'nda aldı. Bir V I P lounge'da Berbatov'la oturdu ve United için anlaştı. Ondan sonra Berbatov telefon açtı Tottenham kulübüne. Ben United'la anlaştım. Transferin son günü ya onay verin ya da Tottenham'a geri dönüyorum. Ben imza atmayacağım City'ye dedi. Sir Alex Ferguson o hamlesi, yani Manchester Havalimanı'nda V I P lounge'da yapılan bu hamle Berbatov'u Manchester United'a getirdi transferin son günü. Yani o seviyede bir efsanenin Manchester United'ın en prime döneminde bir oyuncuyu nasıl aldığına şahit oluyorsunuz. Ve oyuncuya verilen değeri görüyorsunuz. Şimdi Glazer ailesinin sahipliğini yaptığı Manchester United'da ise bir ekol kaybolmuş durumda. Oyuncular bir çalışan gibi alınıp verim alınamadıktan sonra gönderiliyor. Sürekli bir sirkülasyon var. Sürekli absürt bir para harcama politikası var ve başarı kim alırsanız alın bir kültür inşa etmedikçe gelmiyor. Garnacho da bunlardan biri. O yüzden Manchester United'ın elinden çıkaracağı oyunculara daha dikkatli bakmak ve oradan potansiyeli olanları çekebilmek önemli. Garnacho üst seviye bir oyuncu. Yani, e, Fenerbahçe'nin alabileceği, gidebileceği en top class isimlerden biri. Yaşı sebebiyle bence en az bir değil kiralayacaksa iki yıl kiralaması gereken bir isim. Keşke olsa, fark yaratır ve Fenerbahçe'yi doğal favori haline getirir birçok maç öncesi. Ama zor transfer ve, e, biraz daha dış basın dedikodusu gerekiyor bunun için. Evet, farklı bir soru geldi. Dün bu arada bu soruyu soracağım dediler, oyuncuyu araştır haberi öncesinden Berke'den gelmişti sorularla beraber. Fenerbahçe'nin kaleci gündemi tüm hızıyla sürüyor. Bu haftanın menüsünde Kolombiyalı file bekçisi Kevin Mier var. E, Mier hangi oyun tarzına uygun bir kaleci? Kolombiyalı kaleci Cruz Azul'un kalecisiymiş. Ben de Kolombiyalı futbol yazarı arkadaşımı aradım. Dedim böyle böyle bir isim Fenerbahçe'nin gündeminde. Bize kısaca programda anlatmam için bilgi verir misin? E, Cruz Azul takımı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş senesi geçen sene CONCACAF Şampiyonlar Ligi'ni kazanan takımmış. Ve, e, Cruz Azul takımının kaleciliğini yapıyor Kevin Mier. yirmi beş yaşında. Çizgi kalecisi olduğunu söyledi. Cruz Azul'un paslaşarak oyun planını geride kaleciden başlatarak savunmaya paslarla çıkan bir takım olduğunu deyince aa dedim, yine ayağı düzgün kaleciye gidiyorlar. Reflekslerini övdü. Çizgi kalecisi olduğundan bahsetti. Gelecek vadeden ve Kolombiya milli takımının da gelecekte kalecisi olacak oyuncu olduğunu söyledi ki iki defa da Kolombiya milli takımına çağrıldığından bahsetti Kevin Mier'in. Ya bendeki bilgiler ilk aşamada bir telefon görüşmesinde bu kadar. Çok göz önünde olmayan bir oyuncu olduğu için Bence şu an e, yanına soru işareti koyacağı bütün taraftarın bir oyuncu ama Fenerbahçe Scouting ekibinin bu tarz çalışmaları sürüyor. E, İngiltere'de de Leeds United'ın kalecisini de istemiştik hatırlarsanız. Yine e, Fransa'dan Fenerbahçe'nin kaleci arayışında olduğunu biliyoruz. Yani Livakovic'in olası ayrılığı sonrası ki onun da ayrılacağına dair haberler artık yerli medyada değil Hırvat basında da yer almaya başladı. Yani belli ki Fenerbahçe yabancı kaleciye gidecek. İrfan Can Eğribayat'ı zorlayacak bir kaleci mi olmalı yoksa tartışmasız bir A plus kaleci mi gelmeli? Bu noktada bunu konuşmak lazım. Çünkü ben birinci kalecinin tüm sezon kalenin ona emanet olmasını bilmesi gerektiğini ve bu psikolojiyle sezona başlaması gerektiğini düşünüyorum. Orada rotasyona çok sıcak değilim. Hatta bir sonraki soru var. O da gelsin, ikisini beraber yanıtlayayım. İki kaleci sorusu olunca birleştirmek istedim soruları. Bildiğiniz gibi Ederson da Fenerbahçe'ye önerildiği iddia edildi bugün. Bu konuda ne düşündüğümü de sormuşlar. Ederson A plus bir kaleci. Ayağıyla oyun kurulumunda dünya çapında bir kaleci olduğunu söyleyeyim. Kurtarış yüzdesi daha düşük buna göre ve Pep Guardiola'nın özellikle bu sezon kaleci tercihini farklı bir profilden yana kullanmak istemesi sebebiyle hem Ortega hem Ederson aslında taca çıktı Manchester City tarafında ve Avrupa'da da aslında istediği kontratları bulamadı Ederson. Yani Türkiye'ye önerilmiş ama yıllık on milyon euro ayağı temiz diye bir kaleciye vermek için lüks bir bedel. Bu Ederson'u kötü bir kaleci yapmaz ama o seviyede ayağı düzgün bir kalecinin daha makul seviyelerde de bulunabileceği anlamına gelir. Ama bu Ederson'un Fenerbahçe'nin geldiği takdirde as kalecisi olacağını, tartışmasız birinci kalecisi olacağını tercihinde e, değiştirmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi kurtarış yüzdesi Fenerbahçe taraftarını kağıt üzerinde memnun etmeyebilir. Ama bu noktada Manchester City'nin kalesine gelen şutla diğer takımların kalesine gelen şut aynı olmayacak. Bunu da bir ayırmak lazım. Yani e, Ederson'un saha içi konsantrasyonu çok daha yüksek olmalı özellikle Fenerbahçe'nin Avrupa maçlarında. Ederson bahsi geçen maliyet için çok lüks bir kaleci. Yani on beş milyon euro bonservis, yıllık on milyon euro yıllık ücret çok yüksek bedeller. Ama ayağının temizliği bakımından bence Avrupa'nın en iyi ilk beş kalecisinden biri. Kalecilik meziyetleri, top karşılama, kurtarış, maç kurtarma bakımındansa buralarda değil. Yani ayağının temizliği sayesinde bu seviyeye çıkmış bir kaleci. Fenerbahçe için geride oyun kuran pasör bir kaleciye mi ihtiyaç var? Yoksa öncelik kaleye gelen topları içeri almaması, maç kurtarması, parantez içinde Galatasaray'da yıllardır Muslera'nın gösterdiği performansı mı göstermesi, bunu tartması lazım Fenerbahçe tarafının. Ben Fenerbahçe'nin daha maç kurtaran bir kaleciye ihtiyacı olduğunu naçizane kendim düşünüyorum. Ama izleyicilerimiz de yorumları da yazarlar. Karar sizlerin diyeyim. Son soruya geçeyim. Ve son soru Hakan Çalhanoğlu. Sport Mediaset'in haberine göre Sarı Lacivertli ekibin transfer dönemi bitmeden Hakan Çalhanoğlu için yeniden girişimlerde bulunacağı iddia edildi. Bu konuda yorumun ne olur?
Hakan Çalhanoğlu işinin yeniden alevleneceği içime doğuyordu benim. Neden? Orada bir ateş var. Medyaya verilen pozlar, Martinez'le iyi durumları, o İtalyan taraftar grubuna, Inter'in taraftar grubuna iyi görünmeler biraz kağıt üzerinde kaldı. Yani ilk sıkıntıda, ilk kaybedilen maçta, ilk formsuzlukta Hakan Çalhanoğlu ilk parmakla gösterilen ve eleştirilecek oyuncu olacak. Hakan da bunun çok iyi bilincinde kaptan olarak. Bu yüzden Hakan'ın ilk fırsatta ben Inter'den ayrılmak isteyeceğini tekrardan düşünüyordum aslında ve Fenerbahçe'nin de olay biraz yatıştıktan sonra tekrardan bir atak yapacağını düşünüyordum. Bu noktada Fenerbahçe o istenilen bonservislerden ziyade on on iki bandına gelirse bu iş Fenerbahçe için tekrardan Hakan Çalhanoğlu atağı gelecektir. Özellikle Kerem'in transferi konuşuluyor. Hala Uğurcan Çakır acaba Trabzon'dan ayrılır mı diyor, deniyor. Yani Fenerbahçe yerli havuzunu doldurmak için hala alttan alttan bir havayı kokladığını, suyu takip ettiğini söyleyebiliriz. Ve bu programda da açıkladım işte. dört üç üç oynayacaksa Fenerbahçe orta sahaya iki transfer gerekiyor. Siz altıyı, Şaka'yı kaptırdınız, Sunderland'e gitti. Oraya Hakan gibi bir profil arıyorsanız ve Hakan hala piyasadaysa ilgilenmeniz çok doğaldır. Diğer tarafa Bentancur veya Bissouma, ortaya altı numaraya Hakan, diğer tarafa Fred'le kusursuz bir orta saha kurabilirsiniz. İşte diyorum ya, biraz sonraya bırakıyorlar. Orada krizin dinmesi, biraz daha e, diğer takımların da oyuncu göndermeye sıcak bakması, tok satıcı olmamasına Fenerbahçe oynuyor aslında Ağustos sonuna bırakarak. Tabii ki burada cepten yiyorsunuz. Yani Hakan'ın şu an Feyenoord karşısında Fenerbahçe için sahada olmasıyla olmaması arasında turun kaderini belirleyecek fark muhakkak olacaktır. Yine programı bitirirken de aynı şeyi söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin beş altı mevkide şu an oyuncu transferi konuşuluyor. Bir mevkide belki risk alabilir, son anı bekleyebilirsin ama orada ne kadar çok mevkide beklersen transfer döneminin sonunda patlama ihtimalin o kadar yüksek çıkar. Ve o dönem artık çok az oyuncu kalacağı için belki de beklediğin indirimden ziyade daha fazlaya, daha pahalıya mal olabilir buradan oyuncu transfer etmek. O yüzden birkaç hamleni artık bitirmen gerekiyor. Feyenoord sonrası Şampiyonlar Ligi ikinci önelemede Fenerbahçe'nin bir iki eksik noktasının kalmış olması gerekiyor. Bu turun bileti açısından en önemli nokta diyerek bugünkü içeriğimizin de sonuna gelelim. Spor Depor ekranlarında Transfer Box programı bir bölümünün daha sonuna geldik. Beğenip abone olup bize destek olmak için, bu yolda bizimle yürümek için desteklerinize çok ihtiyaç duyuyoruz. Gelecek bölüme kadar Berke'nin sorularıyla, sizin sorularınızla yine beraber olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.